Yeni yerleri keşfetmek için yola revan olduk. Harput Mahallesi'nde de önemli bir yere geldik. Şu anda zindanın içerisine girmiş bulunmaktayız. Gerçekten de zorlu bir iniş bizi bekliyor. Şimdi kameraman arkadaşımın da zorla indiğini görebiliyorum. Acaba sizler olsaydınız, böyle bir yerde siz tutsak, esir olsaydınız ne yapardınız? Kameraman arkadaşım nasıl çekiyorsun bilmiyorum ama inşallah güzel çekiyorsundur. yüz on bir basamak aşağıya indik ve şimdi de artık dönüş zamanı diyoruz ve yukarı doğru çıkıyoruz. Fırat'la Keşfet'in yeni bölümünde yeniden sizlerle birlikteyiz. Yola revan olduk ve bugünkü durağımız Elazığ'ın tarihi Harput Mahallesi ve Harput Mahallesi'ndeki tarihi Harput Kalesi'ndeyiz. Bir diğer ismiyle de Süt Kalesi'ndeyiz. İşte buraya geliş amacımız aslında sizlere çok önemli bir yeri göstermek için geldik buraya ve burada da Urartu Sarnıcı ve zindanı yer alıyor. Şimdi bu sarnıç ve zindan iki bin on altı yılında yapılan kazı sonrasında ortaya çıktı. Kameraman arkadaşım giriş kapısını gösterecek. Tam yüz on iki basamakla aşağı ineceğiz. Aşağı inerken de sizlere anlatmış olacağız. Burası Artuklu Bey'i Belek Gazi tarafından bin yüz yirmi üç yılında Kudüs Kralı ikinci Bahattin ile çok sayıda kont ve şövalyeyi zincire vurarak buraya hapsetti. Osmanlı hükümdarı dördüncü Murat'ın Bağdat Seferi sonucunda esir aldığı bazı Safevi Devleti komutanları da bu zindana getirilmişti. Hadi o zaman zindana inelim ve sizlere bu zindanı tanıtmış olalım. Evet, işte şu anda zindanın içerisine girmiş bulunmaktayız. Kapıdan girdik ve tam yüz on bir basamak aşağıya kadar ineceğiz ve bu zindanı sizlere göstermiş olacağız. Dedik ya, çok önemli bir zindan. Aslında iki bin on altı yılında başlanan kazı çalışmaları var yine burada. Ee, İsmail Hocamız tarafından kazılar başlatıldı. Çünkü biliyorsunuz Harput UNESCO Geçici Dünya Mirası listesinde yer alıyor ve UNESCO'nun tam korumalı, yani tam listesine girmek için de burada kazı çalışmaları yapılıyor. Profesör Doktor İsmail Aytaç yönetimindeki kazılarda burası keşfedildi iki bin on altı yılında yapılan kazı çalışmalarından sonra. Şimdi kameraman arkadaşımdan rica edeceğim, dön arkaya doğru, tam yüz on bir basamak dediğimiz gibi aşağıya doğru ineceğiz. Gerçekten de zorlu bir iniş bizi bekliyor. Hadi bunun inmesi var ama çıkması da gerçekten çok zor olacak gibi. Evet, yüz on bir basamağı kameraman arkadaşımızla birlikte ineceğiz. Burası dediğimiz gibi E, dönemin Belek Gazisi tarafından e, o zamanın ikinci Bahattin, o zamanın ikinci kralı Bahattin için burası yapıldı. E, ve bu zindanlar yapıldı o dönemde. Ve bu zindanların yapılmasıyla birlikte birçok e, soylu da burada hapsedildi. Şimdi aşağı kısımda sarnıçlar da var. Orada da, o sarnıçlarda da aslında kalenin su ihtiyacı karşılanıyordu. Ee, bir de kale hakkında bilgi vermek gerekirse, burada birçok medeniyete ev sahipliği yapmış Elazığ'daki Harput Kalesi. Bir diğer ismiyle Süt Kalesi. Neden Süt Kalesi deniyor onu da sizlere aktarmış olalım. Rivayete göre kalenin yapımı sırasında su yoktu o dönemde. Suyun olmayışıyla birlikte de e, tabii ki kalenin harcında su kullanması gerekiyordu. Ancak su bulunmayınca o dönemde süt kullanıldı harç kısmında. İşte o harcın sütle yapılmasından sonra kalenin ismi de Süt Kalesi olarak adlandırıldı. Bu bilgiyi de sizlere aktarmış olalım. Evet, biz yüz on bir basamak aşağıya doğru ilerliyoruz. Bu arada sizler de belki ilk kez görüyorsunuz ama Elazığ'a yolunuz düştüğünde mutlaka bu destinasyonu da gezeceğiniz yerler arasına almanızı tavsiye ediyoruz. Eğer tarihten hoşlanıyorsanız, tarihi yerleri görmek istiyorsanız gerçekten de görülmesi ve gezilmesi elzem olan yerlerden biri. Şimdi kameraman arkadaşımın da zorla indiğini görebiliyorum. E, çünkü gerçekten de hani yüz on bir basamağın inmesi belki bize e, biraz kolaydır ama çıkması nasıl olacak? Ben açıkçası onu merak ediyorum. Evet, kalenin alt kısmına kadar indik bir şekilde. Şimdi burada hapsolan yerler var. Onlar alt kısımda sarnıçlar var. Ee, şunu söyleyeyim ben sizlere. Peki acaba sizler olsaydınız böyle bir yerde siz tutsak, esir olsaydınız ne yapardınız? Aslında e, çokça yapılacak bir şey olmadığını da görebiliyoruz. E, şunu da söyleyelim, sarnıçlar neden vardı? Sarnıçlar o dönemde kaleye su ihtiyacını veya soğuk hava deposu gibi de kullanılıyordu. O dönemde e, elektrik olmayınca soğuk hava deposuna ihtiyaç duyulduğu için de o dönemde buralar hem yazın soğuk, kışın ise sıcak. Kameraman arkadaşım nasıl çekiyorsun bilmiyorum ama inşallah güzel çekiyorsundur. Ee, dediğimiz gibi e, orada gıdalar ve e, tüm ihtiyaçlar da burada saklanıyordu.
Harput Kalesi'nde gerçekleştirilen kazılarda yüz basamakla otuz altı metre derinliğe inen bir zindan olduğu ortaya çıkmıştı bu zindanın. Şimdi Artuklu Bey'i Belek Gazi tarafından Kudüs Kralı ikinci. Bahattin ve diğer Haçlı soyluların esir tutulduğu bu zindan tarihi önemliliğiyle dikkat çekiyor. Şimdi aslında çıkış zamanı, yüz on bir basamak aşağıya indik ve şimdi de artık dönüş zamanı diyoruz ve yukarı doğru çıkıyoruz. İşte zindanın aslında az önce kameraman arkadaşım size gösterdi, bir havalandırma e, tünelinin olduğunu da görebiliyoruz. Aslında Harput Kalesi e, birçok medeniyete ev sahipliği yaptı. İşte kalenin içerisindeki bu zindanda yine kalenin gerçekten de önemli bir yere sahip olduğunu bizlere gösteriyor. Dedik ya, az önce inerken çok kolay indik. yüz on bir basamak hiç bana mısın demedi ama artık yukarıya çıkış zamanı ya. İşte tam da zorlandığımız yerlerin başında geliyor. Ee, dediğimiz gibi Elazığ'a yolunuz düşerse Elazığ'da tarihi yerler keşfetmek istiyorsanız, görmek istiyorsanız en başta Harput Kalesi olmalı diye sizlere tavsiyede bulunuyorum. Şimdi Harput Kalesi ile birlikte burada neler göreceksiniz? İşte bu zindanı göreceksiniz. Yine Harput Kalesi'nde buluntularda ortaya çıkan birçok materyal var. Tarihe ışık tutacak birçok obje çıktı. Yine birçok da burada görebileceğiniz müze var. Bu müzeleri de sizlerin ziyaret etmesi açıkçası benim sizlere tavsiyemdir. Fırat'la Keşfet'in yeni bölümünde sizlere Harput Kalesi'ndeki zindanları ve sarnıcı tanıttık. Sizler hala kanalımıza abone değilseniz lütfen şu altta bir yerlerde bulursunuz. Abone olmayı, eğer beğendiyseniz, beğenmenizi bizlere göstermek istiyorsanız beğen butonuna, eğer yoruma değer buluyorsanız bu görüntüleri yorum yapmayı ve bizlere de mesaj göndermeyi unutmayın diyelim ve yeni bir programda, yeni bir keşfette birlikte olmak dileğiyle.